TRT Dünya Gündemi'nde hikayesini daha önce ekranlara getirmiştik. Suriyeli Udey Bebek. Udey Bebeğe yardım eli uzandı. İngiltere'de yaşayan bir izleyicimizin yaptığı bağışla bebeğin tekrar yürümek için ihtiyaç duyduğu ayak bileği ortezi alındı.
Suriye'deki savaşta yaralanan ve bileğinde eğrilik oluşan 2 yaşındaki Udey'e binlerce kilometre öteden yardım geldi. Udey'in yürüyebilmek için ihtiyaç duyduğu ortezi almak üzere bir TRT-TÜRK izleyicisi bağışta bulundu. Bunun üzerine TRT Dünya Gündemi ekibi bir kez daha aileyi ziyaret ederek Udey ve babasını ortezin alınacağı kliniğe götürdü.
هلا أخذنا له قياس ل bilateral AFO، ankle foot orthesis، بيمنع هبوط القدم وبيشتغل على تجليس
Ayak bileği ortezi için ölçü aldık. Bu ortezle ayağın dengesi sağlanacak ve eğrilik zaman içinde giderilecek. Udey'in ayağı sürekli olarak aşağı doğru büyüyor. Onun düzeltilmesi gerekiyor.
الميل الامامي من القدم، ال forefoot.
Udey'in sürekli olarak kontrol altında olması gerekiyor. Sorunsuz bir şekilde yürüyebilmesi için 2 yıl gibi bir zamana ihtiyaç var.
هيدا معمول كمان
Bu cihaz onun ayağına göre yapılıyor. Ancak aynı zamanda fizik terapiye de ihtiyaç duyuyor. Doktoru ne tür fizik terapiye ihtiyaç olduğunu aileye anlatacaktır.
وبحاجة أيضا هو لنوع العلاج
Bizim işimiz tedavinin ilk aşaması olan bu ortezi takmak.
الطبية اللي عايزها.
Kaldıkları kampı ziyaret eden yardım kuruluşlarına sürekli olarak Udey'in durumunu anlatan baba Muhammed Hurasan ise kimsenin kendilerine geri dönmemesinden yakınıyordu. Ancak tam umutlarını kaybetmek üzereyken bir TRT-TÜRK izleyicisinin yardım edeceğini öğrenince çaresizlik yerini sevince bıraktı.
نشكر
Bu hayırı yapana çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda bize yardımcı olan herkese çok teşekkür ederiz. Bu çocuğu mahkum olduğu durumdan kurtarıyorsunuz inşallah. Yardım edene çok teşekkür ederiz.
وضعه الخاص إن شاء الله.
Udey, İngiltere'de yaşayan bir Türk vatandaşının yardımıyla artık iyileşme yolunda. Ancak Suriye'deki savaşta yaralanan ve gerekli tedaviyi alamayan on binlerce çocuk daha var.